Fingolfin tek başına Angband kapılarına geldi. Borusunu üfledi. Kapılara şiddetli bir darbe indirerek teke tek bir dövüş için Melkor'a meydan okudu. Melkor yer altındaki tahtından sessizce tırmanarak yukarıya çıktı. Kara zırhlarla kaplanmış olarak kralın önünde bir kule gibi durdu. Siyah ve armasız koca kalkanı kralı gölgeledi. Fingolfin ise gölgenin altında bir yıldız gibi parlıyordu. Zırhı gümüşle kaplanmış, mavi kalkanı kristallerle donatılmıştı. Sonra buz gibi parıldayan ringini çekti. Melkor ise Ölüler Diyarı'nın çekici Grond'u hızla yukarıya kaldırıp bir yıldırım gibi aşağıya savurdu. Fingolfin yana sıçradı. Grond toprakta içinden duman ve ateş fışkıran derin bir çukur açtı. Melkor birçok kez ona şiddetli darbeler indirmeye çalıştı. Ama Fingolfin her defasında yana sıçradı. Melkor'u yedi kez yaraladı. Melkor yedi kez keskin acı çığlıklar attı. Angband orduları dehşete düştü, çığlıklar kuzey diyarlarında yankılandı. Fakat kral sonunda yoruldu. Melkor bundan faydalanıp üzerine üç kez yüklendi. Bu yüzden Fingolfin üç kez dizlerinin üzerine çöktü. Fakat üç kez de kırık kalkanı ve parçalanmış miğferiyle tekrar ayağa kalktı.